Hoppa. Reis. Tık aman aman abi. Zincirleme olmasın da.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Yok ya, plakaya tıkladı. Dayı da ürktü, sesi duydu. Ya ablayı germeyin. Ablamız zaten dörtlüleri açmış. Bakalım bir şeyler yapacak da. Bekliyoruz, beklemedeyiz. Abla geçersin. O kadar korkmana gerek yok ki. İnsanları böyle şey yaparak, tepki göstererek yanlışa zorluyorlar. Yani tepki göstererek derken kornaydı, selektördü falan. Ama abla bu kadar da olmaması gerekiyor. Sollasam olmaz, sollamasam da olmaz. Ama sollayacağım abla ben seni. Bak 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 hareketlere bak, bak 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 hareketlere bak. Abi ben bunu sollayayım da bu sıkıntı. Harbi ters o. Lan bu nasıl bir araba kullanış lan? Yol ver kardeş ya. Nedir lan nedir? Bak bakalım yola bomboş. Bu kadar payla gidiyorsun yolda ya. Hadi Allah'a emanet, hadi sana da eyvallah. Vallahi vuruyorlardı ya. Kıl payı. Martı mı bu? Yok. Kendi elektrikli skuterı. Niye gitmiyorsun abi? Sirenler açık. Millet yol vermiş. Basıp gitmen gerekmiyor mu? Kendine iyi bak. Bak abicim bak. Bak bak. Bak kafayı yemiş millet ya. Vallahi kafayı yemişler ya. Görüyor. Yani geliyorum yani, dur dur da gördü beni. Ondan sonra çıkıyor yola. Hani görmeden patır kütür çıksa derim hiç görmedi de. Hacı burada mevzu var. Büyük bir vukuat var galiba. Hepsi burada toplanmış. Asadan eksiliyor. Niye böyle yapıyorsun dayı? Niye böyle yapıyorsun? Rahatsız. Beni geçiyor. Ondan sonra önüme kırıyor. Hop dayıcım. Hop korkma tamam dayı, korkma. Kendine iyi bak. Dayı maskeden önünü göremiyor ki. Maske büyük ya. Böyle insan bazen şey yapamıyor, algılayamıyor.
Abi normalde tam tersi olmuyor muydu ama burada ablamız tecrübeli. Arkadaşlar işte her zaman iki tekere her yer güllük gülistanlık olmayabiliyor. Ha biz de trafiğe takılabiliyoruz da. Tabii araba kadar sıkıntı çekmiyoruz, problem yaşamıyoruz. Ambulans bile takıldı. Biz aralardan falan geçemedik. Ambulansın arkasına takılalım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.